Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Kağıttan Uçak serimizin son bölümündeyiz. Yani bitti ama şimdi test bölümündeyiz arkadaşlar. Hazırsanız hemen teste başlayalım arkadaşlar. Şöyle gitti arkadaşlar. Göstereyim nerelere gittiğini. Tık tık arkadaşlar. En uzak galiba bu gitti arkadaşlar. Bunun ucu sivri olduğu için geçmiş arkadaşlar. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.